Sizinle devam edelim şimdi. İ B B'ye yönelik ikinci dalga operasyonda hani kimler tutuklandı, kimler
Hala
Evet Semiha Hanım. Bir...
serbest kaldı, suçlamalar neydi? Bugün on sekiz kişinin tutuklandığı haberi geldi bu ikinci dalga operasyonda. Ee, özel ikinci dalganın amacı şu diyor. Güya İ B B gibi bir kurumu çökertecek, işleyemez hale getirecek, ee, işte hizmetler aksatmak dedi. Öyle midir? İ B B'nin yöneticilerinin hani baktığımızda çoğu tutuklu. Ee, İ B B'de işleyemez hale de gelir mi? Ve C H P neden soruşturmayı hukuki olarak görmüyor? Buyurun. Ne dersiniz?
Evet. Ee, Semiha Hanım, yani öncelikle az önceki tartışmayla alakalı bir iki cümle sadece söyleyeceğim.
Az önceki tartışmayı geride bıraktık.
Yeni bir tartışma açmak değil ama amacım.
Artık devam edelim ama çok kısa alayım sizden.
Ee, evet. Yok, yani açmak istemiyorum. Bununla da bağlantılı çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin birlikte anıldığı yolsuzluk olaylarıyla alakalı. E, gerek belediyeleri gerek işte parti binasının alınmasıyla alakalı ortaya çıkan görüntüler. Yani artık öyle bir hal aldı ki bugün Sayın Cumhurbaşkanı mesela ifade ederken bu konuları, yani izahı olmayan şeylerin mizahı olur dedi. Yani benim de aklıma direkt şey geldi ya, bu turistler artık ülkemize geliyorlar. İstanbul'a geldiklerinde sordukları şey, burada bir para kulesi varmış. Acaba nerede diye para kulesi arıyorlar. E, Fransa'ya gidip Paris'e gidip Eyfel Kulesi'ni gören Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'un göbeğine diktiği para kulesini arıyor ondan sonra da. Şimdi buradan hareketle Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerindeki bu şaibenin ortadan kalkması için ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisinin hukukun üstünlüğüne güveniyor ve inanıyor olması lazım. Şimdi bu mesele patlak verdikten sonra özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde on dokuz Mart'tan sonra ortaya çıkan iddialar, görüntüler, işte ifadeler, gizli dosyanın içerisindeki bilgiler, işte konuklarımızın bahsettiği, bunların hepsini yok, yok farz ediyorum. Sadece on dokuz Mart'ta e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu açıklamayı baz alarak söylüyorum. Şimdi bunun üzerine hukukun üstünlüğüne inanıyorsak, herkesin hukuk karşısında eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde yargılanacağına inancımız tamsa ve masumiyet karinesi olsun istiyorsak ki bütün buradaki konukların da, avukatların da, avukatlarımızın da ben aynı şeyi düşündüğünü görüyorum. Masumiyet karinesi çerçevesinde bakacaksak o zaman şunu soruyorum. Ekrem İmamoğlu suçsuzdur diyebilir miyiz? Yoksa bu aşamada suçsuz, suçludur diyebilir miyiz? Diyemeyiz ikisini de. Ne suçludur diyebiliriz ne suçsuzdur diyebiliriz. İddianame yazılacak, yargılama başlayacak, mahkemede ortaya çıkacak hepsi. Ama bu ülkede on dokuz Mart'tan sonra masumiyet karinesini ihlal eden ilk siyasetçi kimdi biliyor musunuz?
on dokuz Mart'taki gözaltılar, soruşturmaların ne terörle alakası var ne de bir yolsuzluk var. Bunlar düzmece. Bunun arkasında Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını engellemek var diyen Özgür Özel'di. Bunun üzerine AK Parti'den gelen ilk açıklama Sayın Ömer Çelik yaptı. Burası bir hukuk devletidir. Hukuk önünde herkes eşittir. Burada bir yargısal yar- konu vardır. Soruşturmaların sonucuna göre davranacağız dedi. Geçtiğimiz haftalarda da Sayın Devlet Bahçeli dedi ki Ekrem İmamoğlu ile ilgili bilgiler, belgeler, bulgular toplanmalı, yargılama hızlanmalı, suçluysa e, cezasını çekmeli, suçsuzsa beraat etmelidir dedi ve masumiyet karinesine işaret etti. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ne diyor bugün? Bu meselenin arkasında Kanal İstanbul var diyor. Bu meselenin arkasında Ekrem İmamoğlu'nun çalışkanlığı var diyor. Bu meselenin arkasında İstanbul'u depreme hazırlamaya çalışan birinin tutukluluğu var diyor. Ekrem İmamoğlu'nun üstündeki iddialardan bahsedeni yok. Yani madem masumiyet karinesi var, siz nasıl suçsuz olduğuna inanabiliyorsunuz? Nasıl namusum kadar kefilim diyebiliyorsunuz? Bırakın o zaman yargı karar versin, hukuk karar versin. Biz kamuoyuna yansımış bir tane iddiayı gündeme getirdiğimizde siz Ekrem İmamoğlu'nu dar ağacına çıkardınız, suçlu ilan ettiniz diyenler Ekrem İmamoğlu'nun sütten çıkmış ak kaşık olduğuna nasıl namusu kadar kefil olabiliyorlar? Yani bunu da ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi içerisinde bir değerlendirmesi gerekmiyor mu? İlk masumiyet karinesini bu davalardan sonra ihlal eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değil mi? Aynı şeyi ikinci dalga operasyonlarda da görüyoruz. Yani bu operasyonlar, soruşturmalar olmazsa bu ülkede suçlular ya da suçsuzlar nasıl ayrılacak? Haklarında kuvvetli şüpheler varsa, iddialar varsa, belgeler varsa e buna dayanarak savcılık soruşturma başlatacak. Soruşturmanın neticesinde de mahkeme açılıp açılma, açılmayacağına karar verecek. Hukuki süreç işleyecek. Bu işi kendi haline bırakırsak suçlular nasıl ceza bulacak o zaman? Nasıl inanacağız? Biz Sayın Özgür Özel'in kefaletine mi inanacağız? Ya da hukuk Sayın Özgür Özel'in kefaletine göre mi karar verecek? O zaman herkes herkesin kefili olsun, isteyen istediği suçu işlesin bu ülkede. İsteyen de mahkemenin önüne çıkmadan bir siyasetçinin kefaletiyle serbest kalsın ve aklansın. Bunun siyasetle bugüne kadar özdeşleştirilmesi aslında yanlış. Yani geçmişten gelen bir gelenek, bir kronik sorunumuz var bizim siyasette. Birincisi siyasetin yolsuzluklarla birlikte anılıyor olması. İkincisi de siyasetin makam dağıtma aracına dönüşmüş bir argüman olması. Yani siyaset bunun için yapılmaz ki. Siyaset insanların refahı için, insan için yapılır ve muhatabı da insandır. Yani nasıl suçun odağı haline gelebilir siyaset? Bunu temizlemek için zaten bütün siyasi partiler seçim öncesi vaatlerinde temiz toplum, temiz siyaset propagandası yapmıyorlar mı?
Yani siyasetin üzerine yapışmış bir leke var. Bu lekeyi temizlemek yine siyasetçilere düşer.
Peki.
Onun için hiç kimse de ister partilisi olsun ister başka birisi olsun, ben kefilim deme lüksüne sahip değildir. Yargıya güvenecek, gitsin, yargıda aklansın, gelsin, ondan sonra benim belediye başkanım olsun, milletvekilim olsun, cumhurbaşkanı adayım olsun deme erdemini gösterebilmelidir. Bunu Süleyman Demirel geçmişte yeğeni için gösterdi Cumhurbaşkanlığı döneminde. Yeğeni bir bankadan dolayı yargılandı, o bankaya el konuldu. Süleyman Demirel yargılanmasın demedi. Bülent Ecevit yargılanmasın demedi. Sayın Devlet Bahçeli yargılanmasın demedi. Partisinin bakanı o dönemlerde Yüce Divan'da yargılanıyordu, gitsin yargılansın, aklansın gelsin dedi. Partisinin belediye başkanları aynı soruşturmalara konu olduğunda aklanıp gelip ondan sonra belediye başkanlığına devam edeceksin dedi. Siyaset nasıl temizlenecek bunları yapmazsak?
Peki.
Herkes soruşturmaların üzerini başka bir şekilde örtmeye çalışır. Kirliliğin üzerini başka türlü örtmeye çalışırsa siyaset nasıl temiz olacak? İnsanlar siyasete ve siyasetçiye nasıl güvenecek? Bunun önünü açması gereken yüzde yirmi beş cam, cam tavanı kırdım diyen ana muhalefet partisine düşer en başta. Bu tavanı kırdıysa bu tavanı en iyi şekilde siyasetin temizlenmesi için de önünü açarak yapmalı. Sayın Özgür Özel kefaletiyle Ekrem İmamoğlu'nu sadece partisinin Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermek ve bunu da bir seçim argümanına dönüştürmek için kullanmak yerine daha iyi siyasi argümanlarla toplumun önüne çıkmayı becerebilmeli bana kalırsa. Siyaset ancak bu şekilde temizlenir.
Peki. Doktor